Arkadaşlar ben kayıtı kapattım yanlışlıkla. Açacaktım, kapattım. Şimdi e, bakın şurada var. Neyse atalım. Şimdi yüklendi mi bu oyun, ona bakacağım. Çünkü bekledim iki saat. Bak. Ya şuraya bakar mısınız? Gıcık oldum, doksan dokuz ya. Gıcık oldum. Heh, sonunda be. Arkadaşlar sizi de bekletmek istemiyorum. Neyse ee, dur bir dakika. Arkadaşlar şey Dark King Ali en son izliyordum da şey. Tamam tamam. Hmm. Dark King Ali yazıyorsunuz, çıkıyor. Burada kuzenimin kanalları çıkıyor. Bakın işte bu oyunu oynayacağım ben. Ben bu oyunda yüz seksen ay yüz seksendim. Ben bu arada bunu izledim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar
Bak Ali Burak şurada küfür ediyor arkadaşlar. Küfür ediyor. Burayı sansürlemiş. Ben sansürlemeyi ve montaj yapmayı hiç bilmiyorum.
sen de öyle diyecektin ama.
Bir dakika.
Ama yanıyorsun robot abi.
Hey.
Evet. Mahalleyi de yakacağım.
Mahalle yanıyor.
Gel.
Pisler kalkıyor. Ölüyorlar.
Kampo. Kampo Çinki.
Ay! Oy! Güzel aldım adamı. Gel lan buraya.
Adamın üstünden geçtik.
Adam öl, adam G G. Adam öl.
Kanka adam öldü. Aa.
Aynen.
Ya ama ya.
Oğlum ne diyorsun?
Yere git lan.
Tövbe tövbe.
Sen
Arkadaşlar gösteremedim.
adam öl.
Kanka adam öldü. Aa.
Aynen.
Arkadaşlar orada ne dedi biliyor musunuz?
Oğlum ne diyorsun? Tövbe tövbe.
<laughs> Dedi açıklamalara yazarım ama sakın
Sen de öyle diyecektin ama.
Ne diyecektim ben?
şeylere yazmayın ha.
Sen de ama şey yapacaktın. <laughs>
Söyleyeyim mi siz yaz. Heh tamam sonunda be. Yazmayın yorumlara, anlayın. Ananı şey işte. <laughs> Neyse. Evet oyunumuza gidiyoruz. Geçiş yapıyoruz. İşte bu. İşte bu. Ananı ben Rudy olmayacağım. Adım Rudy değil benim. Rudy olmaz. Benim adım Rudy olmaz. Rudy olursa çok güzel. Pro Efe. Çünkü ben bu oyunda çok proyum.
Bu F. Arkadaşlar şuna gıcık oluyorum. Oyunu sildiğin an tekrardan başlıyorsunuz. Bu sıkıcı, sıkıcı ve çok kötü bir şey. Bunu kaldırsın. Biri kaldırsın bunu. Hemen adam kaldırsın. Aa! Oyunun yapımcısı kaldır diyorum sana. Buradan sesleniyorum. Buradaki şeyler kaldır. Döverim sizi. Döverim. Uf, arkadaşlar şu bende vardı. Şu şu elemanın elindeki var ya. Şunu ha şu sıkan. Onunu bu bunu. Elemanın elindeki. Aha bak şunun elindeki silah bende vardı. Ama annemin telefonunda. Belki silmek zorunda kalacağım. Wink. <laughs> Fıtık. Lan. Arkadaşlar şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Hepinizi öldüreceğim. De ama hay ben senin var ya. De küfür edeceğim de edemiyorum. Neredesin sen? Gel şimdi. Senin var ya şimdi koydum seni şeyi. Şimdi ananı laciverte boyadım senin. Anam. Ana ya. Ana bu ne ya? Ya sinir oldum ya. Sinir oldum. Sinir sinir ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ama sinir oldum. Şerefsiz vurup da vurup duruyor. Arkamdan füze atıyorlar ya adamlar. Yemin ederim deli ettiler ya. Al işte. Abi öldürüp durmayın ya. Öldürüp durmayın. Öldürüp öldürüp. Öldürüp durmayın. Öldürüp öldürüp. Öldürüp durmayın. Öldürüp öldürüp. Öldürüp öldürüp. <laughs> Öldürdüm arkadaşlar. Aha. Selamun aleyküm, sen beni öldürmüştün. Zahaha. <laughs> Arabayı çaldım gidiyorum. Ya ama bu map'te araba sürünmez ki yani. Sadece helikopter sürülür. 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 Mürülür. Arkadaşlar onu öldürmeye gidiyorum. Yani öldüremem ama tarayarak öldürürüm yani. Lan! Bak zıp. Sizin on değil. Küfür edeceğim lan. Niye beni öldürüyorsunuz? Niye ya? Ya niye niye beni öldürüyorsunuz? Niye ya? <laughs> Allah belanı. Abi beni öldür.
<laughs> Oraya nasıl çıktığını anladım şimdi de. Niye ben buraya geçtim? Uy. Sıkmayın lan manyak çocuklar. Öl. Gel seni gebertmeye gideceğim. Yalnız ben beleşçiyim. Öldüğüm şerefsiz. Viking V I P. Oradan geçecek herhalde. <laughs> Za ikimizi birlikte öldürdüm. <laughs> Oy, Koko. Ananı boğun. Abi adamlar lazer silahı var. Ne yapayım ya? Ben normal mermili silahla sıkıyorum. Adamlar bana lazer silahıyla sıkıyor ya. Ham. Hadi hadi ne olur. Al işte. Yo reklamını de küfür edeceğim ha. Yeter. Oh yeah. Baltayı bu oyunu belki yükleyebilirim. Sizi de gösterebilirim. Ya bu arada arkadaşlar ne zamandır video gelmiyordu. Bu videoyu attım sizin için. Bu arada altı abone olmuşuz. Sizden çok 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 teşekkür ederim. Dark King Ali'ye abone olabilirsiniz. Neyse ben oyuna geç. Oyuna geç. Oyuna geç. Oyuna geç. Which. Which. V I P. Öl lan. Amına kodum çocuğu. Gel. Gel lan. Gel. Ne oldu? Alırım ben onu. Alırım alırım alırım. Aynen alırım. Alırım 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 al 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 al. Canıma bakarsam alamam belki. Abi götüme sıkıyor, ne yapayım? <laughs> Aa, sıçtım galiba. Baksana boing diye ses geldi. <laughs> Oh. Uy. Za. Daha ilk levelim ama adamları öldürüyorum. Abi nasıl öldürürsünüz siz? Mal mısınız? Kardeşler. Kardeşler. Ha. Boing. Oğlum saldırın. Saldırın, biz kazanacağız. Biz kazanacağız. İşte budur, yüz altmışa yüz kırk. İki kişi öndeyiz. E, bir o, onlar önde şimdi. Oo.
Ya aman de. Ya uf ya, küfür edeceğim yeter. Öl. Adama sıktım o kadar, nasıl ölmüyorsun sen? Sen nasıl ölmüyorsun ya? Sen nasıl ölmüyorsun he? Akı bıcı bıcı bıcı. <laughs> Ana! Sıkmayın artık ya götüme. Ama sonunda biri çıkmış. General Koko. Arkadaşlar Koko olanlar, adları Koko olanlar bot. Boss olanlar da bot olabilir belki. Bazıları olmuyor. Rudiler de olabilir. Bazı kişiler de Rudy olarak bırakabiliyor. Rudy. Rudy. Hayır. Kardeşimizi nasıl öldürürsünüz? Bu şerefsiz de beni öldürüyor. Yeter artık. Sen benimle ne iş yapıyorsun? Yok öl bence. Senin tipin siktir. Tamam tamam pardon, özür dilerim arkadaşım. Belki sansürleyebilirim, belki sansürleyemem. Sansür, mansür. Böyle olur mu? Mansür. Allah Allah. Aa, dizi izliyorum şu an. Sinema izliyorum. <laughs> Selam. Ben de sinemaya katıldım. Uy. <laughs> Mamutsunuz oğlum git. Mamutsunuz. Guys, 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 guys. Mamutunu dodum tut. Mamutunu dan. Mamutunu dodum tut. Titi dövedim ha. Dövedim ben titi. Ha. Ha. Dövedim titi ha. Titim titim. Titi döveyim. Dedirtme bana ha. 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 <laughs> Uy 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 uy. Allah. Kaşınıyorum, kaşınıyorum. Çok kaşınıyorum. Burada da şey olmuyor. Oha. Adam önümde öldürdü ya. Bu doğmuş zaten. Yok, bunu öldürebiliriz. Hani ben öldürdüm, bana ne lan? Ben sıkıyordum, bana ne, ilk önce ben öldürdüm. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Hop. Ama oğlum yeter artık, yeter. Baskın var, baskın baskın. <laughs> Free Fire. Oğlum öldürmeyin bir insanı ya. Bir reklamda bu salak zaten sıkmıyor, eli de yok. Galiba sakat. Değil. <laughs> Oo, öl öl. El ene ene ene.
Bebek bebek konuşması yaptım. Dedim ki sizin var ya ben dedim. <laughs> Oo! Adam abi abi minigunla. Es, benim de minigunlarım vardı bir günler. Bir günler değil de birkaç saat önce. Birkaç saat önce vardı. <laughs> Oh yeah. Oh yeah. O silahtan yoktu ama. Çok zor çünkü o bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Çok pahalı değil değil mi? Çok pahalı bence. Çünkü bu oyunda o, o parayı toplamak çok zor. Yani imkansız. Oğlum bir konuşuyorum lan. De konuşuyorum konuşuyorum salak. Bir konuşmama da izin vermediniz lan. Bir konuşmama da izin vermediniz lan. Yeter lan yeter lan. Ananı babanın ya. Ben yukarı çıkıyorum. Sizinle hiçbir muhatabım yok. Hadi bay. Oğlum bak. Huy. Sen. Portal mısın sen? Evet portalmış. Ha tamam. Oye. Uy. Mutfağa koyalım. İşte budur. İşte budur. Abi oraya atıp da durmayın yahu. Ee, kapıyı kapatalım. Kapattım kapıyı. <laughs> Kapattım kapıyı. Selamun aleyküm aleyküm selam. Allah böyle onu versin. Bu ne ya? Ne kadar çok kişisiniz. Oğlum ben daha yeniyim ya. Yeni yeni. Az gelin az az. Selam abi. Selam abi. Abi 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 abi. Yeter artık abi abi. Mantık. Mantık ge mantık. Ya ben korkuyorum, bunlar altı koyuyor bazen. Tamam koymamış. Dit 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 dit. Derere duru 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 lu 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 lu. Benim elimde bu var. Yeni aldığım silahla savaşıyorum ben. Çekil lan. Bakın arkadaşlar, buraya basıyorsunuz, kapı açılıyor. Buraya basıyorsunuz, kapanıyor. Çok güzel değil mi? Ali Uygar bunu fark edem fark edememiş videosunda. Ben de söyledim ona. Yani bakarsa artık şeyime görür. Zaten orada bütün videoların <clears throat> ona göre gidecekmiş link var. <clears throat> Linki açık tutmuş. Ananı babanı. Ama yeter oğlum.
Yeter lan. Yeter lan. Altı coins. Ama ben bu kadar adamlarla nasıl kapışayım? Oh. Oh oh birazcık çıkın. Çok çık çık abi. Artık öldürürüz sizi. Sizi çok güzel. Aynen aynen öldürürüz. Aynen aynen aynen. Aynen aynen ananın babanın nikahı. Bilardo masası, bilardo masası, bilardo oynamayı çok severim. Aslında hiç sevmem, hiç oynamadım. Vay vay vay. Allah kendimi öldürdüm. Ölün, ölün, ölün oğlum, ölün, ölün. Sizi öldüreceğim, öldüreceğim, ölün, ölün. Sizin amın det. Neyse çıkayım. Aa, ben artık çıkıyorum, artık burada oynamam. Hayır. Lanet bulaştı. Anam çok tatlı lan bunlar. Ya abi ben oyundan değil mi bahsetmedim ki ya. Lanet olsun ya. Guys, guys'a gir. Guys, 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 guys. Eee be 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 he be be hü be be he be be şu be be. Ke be be hü be be he be be hü be be. Moni de mucicu mucicu mucicu. Mucicu hulalu walele walela. Oncu hodi hodi wa bu hadi. Araba sürmelik yerde ben gideceğim ya. Bana göre rakipler çıksın. Evet, bura araba sürmelik çok güzel bir yer. Yani geniş bir alanı var. Oğlum. Şimdi darma darmadağın edeceğim lan hepinizi. Gel lan buraya. Adamın öyle bir arabası varsa çok iyi silahları da vardı. Vıy. Vıy. Kafanı sıkarım. Bu adam arabadan inmiyor ki, nasıl şey yapayım. Şuna bineyim ben bari. Oha, adamlar uçuyor. Ben daha iyi uçarım. Ha Allah bela. Çıkış şov. Ama şov yapıyor sanki lan. Oğlum öldürün lan. Onu bırakın da öldürün. Birilerini öldürün. Rudi, Rudi, geber salak. Ölmüyor bu, bu ölmüyor. Yok lan biz kazanmıyormuşuz. Abi onlar on bir kişi öldürmüş, biz daha doksan olduk daha yeni. Hadi ölün lan, ben öldürüyorum sadece. Amınıza koy. Ananı babanı dedi.
Ya ben senin var ya. Tıkıcık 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 tıkıcık. Arkadaşlar şey YouTube ee, yorumları kapatmazsa eğer şey, ya ben kapatmıyorum yorumları. Yorumları kapatmazsa yorumlara yazın, ikinci videosu gelmesi için on like bir abone yaparsanız bu videonun devamı gelecek, ya da yapmazsanız da ben yeniden çekerim zaten. <laughs> Bir dakika, yirmi dakika olmuş, bu ne ya? Öl öl. Öl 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 ama. Arkadaşlar bu arada Dark King, Dark King Göksel iki benim ikinci kanalım, yani annemin telefonu. Oradan da Among Us videosu çektim. Orada da izleyebilirsiniz. Ee, eğlenceli bir video oldu o da ama nedense pusuk görükmüş şeyde. Olsun, yine de ok yazılar okunmuyordu ama yine de görünür bir haldeydi. Ben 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 Gerizekalı. Arkadaşlar e, eğer sorarsanız burada neden ben tabletimde şey e, Among Us oynamıyorsun derseniz, benim tabletimde Among Us yükleniyor ama e, adını yazamıyorum. Bir şeyler yazamıyorum, yani klavye donuyor. Açamıyorum klavyeyi. Ha bir de e, bazen de açılmıyor. Yani o sorun var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam birader desenize lan. İlla ben mi diyeceğim lan? İlla ben mi diyeceğim? Allah. Oğlum bak nişanan. Ama yeter ya. Rudi, Rudi, öl bakayım sen sen. Radi, Rudi, çuk çuk çuk, vaçiço, hanindo, valilu. Öl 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 öl. Huçiço, huçiço. Evet, yine öldük keskin nişancı tarafından. Bir sefer biz te keskin nişancı oluyoruz. Lanet olsun. Ölüyorum. Oğlum şimdi kafanıza sıkacağım. Oh, yeter artık. Çıkıyorum lan ben. Hayır çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum lan. Ama adam keskin nişancı. Ben nasıl öldüreyim bunu? Arkadan gelmem lazım. Oo, bu ne ya?
Manyak ya adam, manyak. Manyak gibi sıkıyor bize ya. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz kardeş. Hadi görüşürüz. Ne oldu lan Keko? He? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Oh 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 oh. Şunu alayım da taramalıyla sıkayım kafasına gerizekalı. Ha, ölmüş mü? Bak bu bu bununla bana sıkarsa ölürüm ben. Geberirim, o kadar güçlü yani. Oo! Kapıyı kapatmamış. Ben kapattı zannediyordum. Gerizekalı. <laughs> Süper gaz gücü. Formula bir gücü. Ay pardon, bu Formula sekiz herhalde. Oğlum bak delirtme beni lan. Delirtme lan beni. Delirtme lan. Hadi görüşürüz. Ya ama yeter ya. Yeter ya, yeter yeter. Bıktım ya. Değişiklik olsun ya. Bıktık ya. Değişiklik olsun ya. Bık. Değişiklik olsun ya. Bıktık ya. Yu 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 yu. Oho, adamlar bizi delip geçti ya. Delip geçti adamları, çok iyi adamlar geçiyor, bize geçmiyor. Hiçbir bok geçmiyor.
Binlerce oyun arasından nasıl sıyrılacağız? Artık en önemli konulara odaklanma zamanı. Önceliklerimiz ne olmalı peki?
Abi bu ne ya?
Harika görseller ve mükemmel oynanış. Oyunculara oynamıyorken bile hızlı yükselme şansı vermeliyiz. Düşmanları öldürerek nadir
Yürü git lan. Seni mi izleyeceğim ben? Mal.
eşyalar kazandırmalı ve her oyuncunun eğlenmesi.
Ah öldüm.
Doğru konuş. Göksel doğru konuş. Sen bak çok işler yapıyorsun burada.
Yo.
Git lan mal falan filan. Kime diyorsun öyle? Kimle konuşuyorsun?
Yo. Evet arkadaşlar, olaydan sonra yeniden birlikteyiz. Evet. Videoyu kapatıyorum, ben kaçar. Unutmayın, bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız on abone bir ay pardon on abone diyorum. bir abone on tane like istiyorum. Neyse, bu videonun da bu bu videoluk da bu kadardı. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Bay bay.